Biliyor muydunuz? Dağlar Kur'an'ı doğrulamaktadır. Japon bilim insanı jeolog Profesör Siyabeda, Kur'an'da dağlar ile ilgili ayetleri okuyunca şunları söylemiştir. Bu çok gizemli, neredeyse inanılmaz geliyor. Kur'an'ın gerçekten çok dikkat çekici bir kitap olduğunu düşünüyorum. Nebe suresindeki ayet şu şekildedir. Biz yeryüzünü bir döşek, dağları da yeri dengede tutan kazıklar yapmadık mı? Eskiden dağların sadece yeryüzünün üstünde kalan yükseltiler olarak düşünülmekteydi. Ancak bilim insanları dağ kökü olarak adlandırılan kısımların da olduğunu, bu bölümün on on beş kat daha uzun olduğunu keşfettiler. Dağlar tıpkı bir çivinin ya da kazığın çadırı sıkıca yere bağlamasına benzer bir role sahiptir. Mesela zirvesi yeryüzünden dokuz kilometre yukarıda olan Everest Dağı'nın yüz yirmi beş kilometreden fazla kökü vardır. Konuyla ilgili Enbiya suresinde geçen diğer ayet şöyledir. Yeryüzüne onları sarsmasın diye sağlam dağlar yerleştirdik. Buna göre Kur'an'ı bir insan yazsaydı bahsedilen jeoloji ilmine sahip olmalıydı. O zamanın bilim seviyesini göz önünde tuttuğumuzda bunun mümkün olmadığı çok açıktır.